Hamarat T V'den çoban kavurma tarifi. Malzemelerimiz: dört yüz gram kuşbaşı doğranmış kırmızı et, iki adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, bir adet kuru soğan, iki adet domates, iki diş sarımsak, kekik, tuz, karabiber, dört yemek kaşığı sıvı yağ. Isınan tavamıza etlerimizi alıyoruz. Suyunu salan etlerimizi bir miktar pişiriyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Domateslerimizi ekliyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti. Çoban kavurmamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.